Bugün Roidmi Eve Plus robot süpürge ile ilgili genel problemlerden bahsedeceğim. Şimdi Roidmi'nin uygulama güncelleme desteği bitti gibi bir şey oldu. Bu sebeple kullanıcılar problem yaşıyorlar. Cihaza bağlantı problemi, haritaların kaybolması, ondan sonra başka ne gibi problemler var? Cihaz kafayı yemiş gibi kullanılamaz halde, ha, güncelleme alamıyor. Şimdi bununla ilgili çözüm ne? Xiaomi Home uygulaması var arkadaşlar. Şuradan göstereyim. Xiaomi Home uygulaması. Buna giriyorsunuz. Buradan robot süpürgeyi eşleştiriyorsunuz. Sonrasında güncellemeler kısmından güncellemeyi indirip kullanmaya başlayabiliyorsunuz. Şimdi benim Roidmi Eve şeklinde kayıtlı. Listeden Roidmi Eve Plus olmadığını söylemiş bazı kullanıcılar. Kontrol edeceğiz. Şimdi benimki şu an bağlı. Haritasını bu şekilde gösteriyor. Güncelleme var mı? Bakalım. Güncellemeler neredeydi? Üretici yazılımı güncelleştirme. Mevcut sürüm güncel diyor. Şu an için güncel. Şimdi yazılım güncel. Başka ne yapabiliriz? Şimdi sıfırdan kurulum yapacağım sizinle. Bakalım bir problem yaşayacak mıyız? Modemden mesela bunu resetlediğimizde modemi unutuyor. Tamam. Modem cihazı unutmazsa o zaman da problem yaşayabilirsiniz. Modemin arayüzüne girip cihazı unutmasını sağlamanız gerekiyor. Ben buradan modemimi telefondan yönetebiliyorum. Mesela burada Roidmi olarak kayıtlı. M A C adresi falan gözüküyor burada. Evdeki ağı ayırmıştım. Bu cihazı sadece diğer cihazları göremeyecek şekilde izole ettim. Mesela bunu buradan kaydını sileceğim. Unutalım. Kaydını sildim. Modemden kaydı gitti. Cihazı da resetleyelim. Sonra şu önce şu Xiaomi Home uygulamasından bunu silebiliyoruz mu? Cihazı kaldır. Kaldırdım. Harita falan her şey gitti şu anda. Xiaomi Home uygulamasına giriş yapmış durumdayız. Cihaz ekle diyeceğim. Cihaz ekle. Ayarlardan bunun e, Wi-Fi, Bluetooth konum açıyorsunuz. Etkinleştir. Sonra açma kapama ve sağdaki tuşa basılı durup resetleyeceğiz.
Wi-Fi sıfırlandı.
Robot süpürge kısmından Roidmi Eve'yi bulalım. Bulduk. Cihazı sıfırlama. Tamam. Talimat veriyor. Şu an cihazları tarıyor. Bakalım bulacak mı? Ne yaptı? Buldu mu ya? Wi-Fi ağı. Şunu seçtim. Şifresini giriyorum. Sonraki diyorum cihaza bağlan. Şu an problem yaşamadan bağlanacak mı bakalım. Evet, bağlandı. Şu an bir sorun olmadı. Problem olan cihazlar varsa onları bir servisle görüşmeniz.
Ağ dağıtımını başlatın.
Şu an başladı. Gördüğünüz gibi bağlanıyor. Yani bunun Roidmi Eve ya da Eve Plus olması fark etmiyor. Eve serisi olması, oradan Roidmi Eve'yi seçtiğinizde bağlanmış olması lazım. Bağlanmıyorsa cihazda bir problem de olabilir. Onu teknik bir servise göstermeniz uygun olabilir. Şu an bağlandı.
Bağlantı başarılı. Eşleştirme yapması bekleniyor.
Bu evi paylaş diyor. Henüz paylaşma. Bunu başka cihazlarla da paylaşabilirsiniz. Sorma. Paylaşmak istediğimde ben paylaşırım. Kabul et. Harita gitmiş mi? Yo, haritam geri geldi. Cihazın haritası hafızasındaymış. Harita geri geldi. Harita gitmiş olsaydı komple Evi tekrardan gezdirip taratmam gerekecekti. Haritalar neden geri geldi? Çünkü benim e-posta hesabımla giriş yapmış durumda olduğum için oradan geri geldi. Şu an cihaz bağlı. Modlara bakalım. Temizlik süresi buradan mop, e, süpürgenin somurma gücünü falan buradan ayarlayabiliyorsunuz. Paspas atarken Y yönünde mi atsın? E, Roidmi'deki bütün arayüz burada da var. Harita bilgisini buradan haritama geleyim. Haritamı görüyorum buradan. Buradan haritanın bölüm düzenleme kısmından bölümleri tek tek düzeltebiliyorsunuz. Ayır, birleştir. Alanların yanlış hesapladığı alanları tekrardan düzeltebiliyorsunuz buradan bu şekilde. Haritam geldi. Herhangi bir şekilde problem yaşamadım. Bir problem yaşayıp da aslında problem üzerinden anlatmış olsaydım. Yani bu cihazı resetlemek için ya şuradaki iki tuş ya da şuradaki iki tuş gibi kombinasyonlar oluyordu. Xiaomi Home uygulaması zaten gösteriyor. Şu orta tuşla şuradakine basılı durun, resetlensin diyor. Resetleniyor. Ondan sonra Wi-Fi ekranı geliyor. Wi-Fi ekranına şifreyi giriyorsunuz. Şu an cihaz eklendi. Bakalım yeni bir cihaz eklendi diyor. Modem bildirim atmış. Bunun ismini hemen ayarlayalım. Kaydet. Bu o mu acaba? Bu Xiaomi'ye benziyor. Telefon. Niye böyle oldu? Hmm. Telefonu da aynı modeme bağlamış olduk şu anda. Ondan dolayı şu Roidmi olabilir. Priz priz telefonlar. Başka açık cihaz yok zaten. Geriye bir tek bu kalıyor. Bunu kaydet diyelim. Hemen ismini değiştirelim. Bunu kaydettim. Bunu bu şekilde kaydedip bağlantı kurallarını buradan yönetebiliyorum. Modemin Android uygulamasından yönetme özelliği var. Kinetik modemin. Şu an güncelleme gelmiş modeme. Onu da bir yandan güncelleyebiliriz. Robot süpürgeye şimdi eve git diyelim mi? İstasyona. Şu an nerede olduğunu algılayacak mı bakalım. Şarj etmeye başla.
Şarj işlemini baş.
Bir etrafı tarasın bakalım. Görecek mi? Evde gezinsin dursun artık. Bu konum belirleme sistemi biraz
Konumlandırma başarısız. Haritayı yeniden oluşturun.
dediğim gibi. Şarj etmeyi duraklatalım.
Şarj işlemini duraklatın.
Şimdi bunun konumlandırma sistemi şöyle çalışıyor. İstasyondan yola çıkıyor. Gittiği yerleri aklında tutuyor, geri geliyor. Olay bu kadar basit. Yani konum bazlı tam çalışmıyor. Onun için bazen elinizle kaldırıp bir yere götürdüğünüzde gittiği yeri tespit edemiyor. Aslında şimdi farklı bir odada olduğu için şu anda yeniden harita çizdi. Haritama gelip eski haritayı buradan seçeceğim. Yüklü olan haritayı. Ondan sonra düzelecek. Bu seferlik istasyona elle götüreceğim. Daha sonra herhangi bir yere yönlendirme yaparken istasyondan çıkış sağlarsa gittiği yeri daha kolay bulacak. Böyle bir eksik tarafı var. Aslında bulunduğu ortamı direkt anlayabilmesi lazım. Radarı da var. Daha önceden haritadaki hesaplamış olduğu alanları taradığında ben şuradayım diyebilmesi lazım. Onu diyemiyor. Zayıf. Sevmediğim yanlarından bir tanesi de şurası çok kötü. Saçları topluyor. Makine evi temizliyor. Ben de makineyi temizliyorum. Yani güya istasyonu var. Sevmediğim özelliklerinden birisi burası. Burada saç kıllarını kıstırıyor. Onları elimle ya da bıçakla oradan temizlemek zorunda kalıyorum. Onun haricinde genel itibariyle güzel. Evi temizliyor. Takıldığı yer çok fazla olmuyor. Perdeler biraz uzunsa perdelere takılıyor. Perdeleri biraz kaldırıp o şekilde temizlik başlattığımda bir yere çok takılmıyor. Yani takılmıyor dediğim Halılara çok takılmıyor. Zemin olarak işte etrafta çorap falan başka bir şey unutmazsanız takılmıyor. Çorap unutursanız çorabı şuraya kıstırıyor. O zaman da kalıyor olduğu yerde. Genel itibariyle cihazın bağlantı sorunuyla ilgili yeniden bağlantı kurulumu bu şekilde. Yani Xiaomi Home uygulaması kullanacaksınız. Artık cihazın harita problemi, güncelleme problemi sorunlarını yaşamayacaksınız. Şu çift fırça olayı çok iş yapıyor. Benim en sevdiğim süpürgede çift fırça. Çoğu süpürgede tek fırça var. Evi tek tur dönüyor, dolaşıyor, dış taraftan fırçalıyor. Fırça bir tarafa kaktırdığında diğer taraftan toplayacak bir fırça yok. İki fırça olması avantaj oluyor. O yönden ben iki fırçalı robot süpürgeleri daha çok tavsiye ediyorum. Yükseltisinde koltukların, işte yatağın yükseltisini robota göre ayarlamıştık daha önceden. Hani malzemeleri alırken. Ondan sonra süpürge koltukların altına, yatağın altına kolaylıkla giriyor. Her tarafı süpürüyor. Giremediğimiz alanları robot süpürge süpürüyor. Onun süpüremediği yeri de biz süpürüyoruz. Benim cihazla ilgili anlatacaklarım bu kadar. Daha sonraki videolarımızda görüşmek üzere.